Evet arkadaşlar, videoya girmeden önce kısa bir açıklama yapıyorum. Bir önceki videomuzda 18.050 ep ticareti yapmıştık. Doğru, bu bölüm ise 50 ep ticareti müzayede ile birlikte satıyoruz arkadaşlar. Onun dışında ticaret videosu yoktur. 18.000 epi müzayede saati içerisinde kaç wonluk satış yaptık onu göstermek amaçlı paylaştığım bir video olacaktır. Bundan sonraki videomuzda arkadaşlar 25 wonluk hesap çekilişi yapacağım. Lütfen İzlediyseniz kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki bölüm çekilişi başlatacağım. Çekilişin sonucu 2 hafta sonra açıklanacak arkadaşlar. Onun haricinde ktrg.kadir Instagram hesabı üzerinden item sorgusu veya server durumu hakkında detaylı şekilde bilgi paylaşıyorum. Sorularınızı oradan sorabilirsiniz. Hemen sizi video ile baş başa bırakıyorum. Yaptığım karın ve izlediğim yolların detaylı şekilde paylaştım sizlere. İyi seyirler dilerim. 18.000 almıştım. İleriki vakitlerde müzayede çıkacak demiştim. Bu vakit müzayede çıktı arkadaşlar şu an. Şu an ep kuponların 95'ten koyduklarımın hepsi çekildi. Ben elimdekilerin hepsinin bitmesi için ben hemen şu an zaten biraz koymuştum ekstra 95'ten. 95'ten koyduklarımızın hepsi satıldı. Ben hemen döviz bürosundan Yang'ı won'a çevirecek şekilde ayarlayacağım. Bugün hızlı satılmasını istiyorum. Hızlı satılmasını istediğimden ötürü 95'ten atacağım hepsini. 95'ten satmaya çalışacağım. Çünkü herkes bir won'dan koyuyor. Ben 95'ten koyup hepsini elden çıkarmayı planlıyorum. Karımızı 20M değil de 15M olacak şekilde ayarlayacağım. 15-16 tane olacak şekilde hemen şöyle pazarıma atacağım. Hızlıca satılmasını bekleyeceğim. Yani hesabımdan da böyle satışlar şu an için gerçekten başladı. Şöyle 16 tane kuruyorum ve buradan yazıyorum. Müzayede çıktı, app'lerinizi buradan alabilirsin diye. 13 won paramız oldu şu an yaptığımız satışlar çerçevesinde. Burada ise 6 won 988 M'lik satış gerçekleştirdim. Buradaki pazarımdakilerin hepsini koymadım. Biraz böyle satılmış edası versin diye karman çorman böyle eksiklikler koydum arkadaşlar. Şu an göreceğiz. Bakalım satılacak mı daha doğrusu. Alt kısımdan da spamlayacağım satılır tarzında. Toplu alan arkadaşlar varsa olmadı. Eğer ki güzel bir şey çıkar ise, şu an mesela nazar tılsımı var arkadaşlar. Bundan sonraki item güzel bir şey çıkar ise, misal başlık fişleri, el fişleri, onları ilerleyen vakitlerde daha güzel fiyatlara satacağımızdan %100 eminim. Şu an buga girdi diye farz ediyorum. Çünkü nazar tılsımını almak isteyen çok kişi olacaktır. Bakalım buradan daha hala 95 M'lik koyduklarımız var mı aralarda? 95'e koyuyordum birkaç tane araya belki satılır diye. 95'liklerin hepsi satıldı. 1 wonluk olanları var. Ben böyle alttan yazacağım arkadaşlar. Müzayede çıktı, app'lerinizi buradan alabilirsiniz şeklinde. Bir de alttan böyle spamlaya başlayalım. Müzayede bitene kadar bunların hepsini satmam gerekiyor. Gerekirse bazılarını böyle 90'dan koyabilirim. Çünkü müzayededen sonra biraz daha satışlarım azalacaktır. O yüzden olabildiği kadar elimdekilerin hepsini çıkarmam gerekiyor. Umarım müzayedeye daha güzel şeyler çıkar. Biraz kendimiz kullanır, kendimiz stoklarız ileriye dönük. Şöyle arkadaşlar, eğer ki kostüm veya kostüm başlığı çıkabiliyor müzayedeye. Onları almayacağım çünkü şu an serverde olabildiğinden fazla kostüm ve başlıklar mevcut. O yüzden hani 60 günlüğü alıp satmak biraz ölü yatırım gibi bir şey olacaktır. Şöyle basalım. Satıldığında zaten ben sizlere detaylı şekilde göstereceğim.
Az önce tekrardan Yang'ı Won'a çevirmiştik. 13 won paramız olmuştu. Şöyle 94 M'den olacak şekilde attım. Daha hızlı satılması için. Biraz daha sattık. 931 M'lik daha satış gerçekleştirdik. Yan hesabımda da iki cage daha aynı şekilde öyle yapacağım. 1-2 M düşük fiyatına satıp bu şekilde kar yapmaya çalışacağım. Ki biraz daha yan hesapla böyle biraz Yang biraz da Won kurdum. Eğer ki Yang'la uğraşmak istemeyenler olursa Won'la alsınlar diye. Bakalım Won'la alırlarsa bizim için gayet iyi olur ama Yang'la da olur. Amacımız en kısa zamanda hızlı satıp hızlı kar yapmak. Şu an görüyorsunuz arkadaşlar, hızlı hızlı satılıyor. Hani satılırken görebilirsiniz. Hemen ben tekrardan pazarı bozacağım. Tekrardan won'a çevireceğim. Bu şekilde hızlıca kurmaya devam edeceğim. Şöyle 94 M'den olacak şekilde yine 16-17 tane kuracağım. Sonra hesap bittiğinde won kalsın. Won'u daha sonra tekrardan alıp bakalım ne kadar won kar yapmışız. Onu göreceğiz sizlerle birlikte. Çünkü şu an zaman kaybetmek istemiyorum. Elimden ne kadar hızlı satabilirsem o kadar bizim için kar mantığıyla bakın. Görüyorsunuz amacımız hep kuponlarını alırken bunu biliyordum. Geleceği fark ettim. Yani geleceği fark ettim derken şöyle kain değilim. Geleceği öngördüm. Öngördüğüm için de bu şekilde böyle hızlıca kar yapabiliyoruz. Yani hesabımda da şu an görebilirsiniz. 95-94 emlikler böyle hızlıca satılmaya devam ediyor. Güzel gidiyoruz ya bu şekilde. Bakalım hangisinden daha hızlı satış gerçekleştireceğiz. Şu an burası duruyor. Şu an muhtemelen buradakiler daha hızlı gidecek. Bilerek ki deponun yanına karakteri de getirdim. Çünkü satıldığında tekrardan al ver yapmak istemiyorum. Satılsın. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Şu iki hesabım biterse iki hesabım daha full envanter olacak şekilde mevcut. Onları da bu gece içeri satmayı planlıyorum. Satışını gerçekleştirebiliriz. Piyasada şu an en uyguna ben satıyorum. Dediğim gibi şu an piyasaya ben hakimim. Daha düşüren olursa olsun 90M'e kadar indiririm. 90M'den sattığımda yine karımı almış olacağım. Bu şey diyen arkadaşlar olabilir. Tamam kar yapıyorsun çok güzel ama sattığım bir karın bir tanesini depocuya veriyorsun hani won'a çevirmek için. Olsun abi. 36 won kar yapacağım. 30 won kar yaparım. 2 gün içerisinde 30 won kar yapmış olacağım. Hiç fark etmez. Amacımız en kısa zamanda elimizden hepsini kar yapacak şekilde satmak. Güzel ya, devam edelim şöyle. Görüyorsunuz arkadaşlar şu an siz de şahit olabilirsiniz. Satılıyor böyle teker teker. 625 M paramız oldu. Daha video daha yeni duraklattım. Satılmaya başladı. Tekrardan böyle hesabımda da bakalım. Şu an satış yok orada. Görüyorsunuz 719 M paramız oldu. 813. Satılsın. Ben hızlıca tekrardan yanga çevireceğim. Won'a çevireceğim depocuda. Tekrardan böyle 94 M'den olacak şekilde kuracağım. Ta ki buradaki envanterdekiler bitene kadar T'ye ulaştık şu an. Yani hesabımda şu an daha dursun. Buradakiler satılınca oradakiler satılacak. Bunda tekrardan won'a çevirdikten sonra tekrardan shop kuracağım. Bu sefer oradakiler satılınca buradaki hesaptakiler diğerinden almaya başlayacaklar. Sistemi bu şekilde oturttum. Bu akşam hepsini bitirebilirsek muazzam olacak. Evet arkadaşlar şu an 94'te koyduklarımızın hepsi satıldı. 1T 659 M paramız oldu. Ben bunu hemen 16 won olacak şekilde hesabıma aktarıp tekrardan aynı sistemi kuracağım. Yan hesabımdan görüyorsunuz şu an daha satılmaya başladı. Daha bunu daha bozmadan şöyle döviz bürosu diyelim. Yang won'a bozdur. 16 won diyelim. Tekrardan hemen pazarımızı zaman kaybetmeden kuralım. Şunları 16 Şey olacak şekilde ayarlayalım. Bu sefer bir won'dan kurmayacağım ya. Hepsini 94 üzerinden satmaya çalışacağım. 93, hatta biraz yükselteceğim ya. 94, 99 yapacağım. Yani 95 won diye. Çünkü satılıyor zaten. Bu şekilde böyle alan oldukça fiyatı daha yükseltmeyi planlıyorum. Bir sonraki partiyi, bir sonraki pazarı 96'dan kuracağım. Bir sonrakini 97 falan derken piyasayı hem de kendi içerisinde yoklamış olacağım. Şöyle 19, 18, 19 tane olacak şekilde umarım kabul eder. Şuradan yine bir won'a kurmayacağım ya. Şöyle pazarımı kurdum. Görüyorsunuz 95 M'den bu sefer. Diğer pazar hesabımda da şu an 411 M'lik satış gerçekleştirmişiz. Güzel ya. Zaten burası satıldıktan sonra bunda ne kadar kaldı? Bir güzel ilerliyoruz şu an. İki hesapta satılsın. Amacımız hızlı satmak. Devam edelim. Şu an görüyorsunuz arkadaşlar hızlı hızlı satılmaya devam ediyor. Günün sonunda tüm hesaptaki app'leri toplayacağım. Bakalım 2 gün içerisinde, tabi depocuya verdiğimiz ekstra sattığımız şeyler de var. Bakalım 333 won paramız vardı bunları alırken. Şu an bakalım satış gerçekleştirdiğimizde toplam kaç won paramız olacak? Onu merak ediyorum. Devam edelim. Şöyle arkadaşlar piyasasını biraz düşürdüm. 2M daha düşürdüm. 92'den şu an görüyorsunuz daha hızlı satılıyor. Müzayede neler çıkıyor hemen göstereceğim sizlere. Şöyle arkadaşlar mesela başlık fişi. Biz daha önceki ticaret serilerinde hatırlarsanız 100 wonluk başlık fişi almıştık. 3'ten alıp 5'ten satmıştık hepsini. Genel olarak ondan sonra büyülü metal var. Bunlar çıktığında zaten güzel bir ep satışı olacaktır. Silah fişini bekliyorum. Eğer ki silah fişi çıkarsa silah fişi alabilirim. Tekrardan won'a çevireceğim. Kalan son app'leri de tekrardan böyle 92'den kuracağım. Amacım daha şu an 4-5 envantere yakın daha 50 ep kuponum var. Son 1-2 envanterde birer won'dan satmaya çalışırım, denerim. Ama bu akşam olabildiği kadar hepsini çıkarıp hızlı bir kar yapmak istiyorum. Tabii ki bir won'dan satarım ama belki bir won'dan satarsam bir envanter satacağım. O yüzden hızlı satılması benim için daha iyi. Devam edelim. Eğer ki bu müzayede aura çıkarsa direkt alacağım. Kaç hep olup olmaması sorun değil arkadaşlar. Yan VS'lik hesabıma bir tane aurayı çekeceğim. Çünkü bazı arkadaşlarım aura çarkını çevirmişler. Teki 7000 8000 hep de çıkmış. Riske atmak istemiyorum. 1000 hep 2000 hep olsa bile direkt almayı düşünüyorum. Bakalım ne olacak. Şöyle arkadaşlar başlık fişleri totalde bunlar 5 won'dan satılıyor. Şu an 5 won'dan satılıyor. 235 HP bir tane alabiliyorsun. 80M'den aldığımızı farz edersek 3.2 won. 5'ten satarsanız 1.8 won karınız olmuş oluyor. Ama arkadaşlar şöyle bir durum da var. Ramazan'ın bitimine kadar baya bir süre var. Bu süre zarfında zaten başlık fişleri, kostümler hepsi shop'ta olacak. Ondan almak istemiyorum, almıyorum. Nedeni ise arkadaşlar şöyle. Zaten Ramazan'dan sonraki ilk iki hafta sonra tekrardan müzayede gelecek. O yüzden tekrardan çıkacağı için Ramazan'ın bitimine kadar yine bir 20-15 gün süre var. Ondan sonraki elindekileri satmaya çalışanlar olacak. Ondan bir tık satılması zor. Şöyle olabilir. Eğer ki biri alırsa bunlardan toplu bir şekilde bizim Anadolu serverında 2 won'a 3 won'a koyarsa ben alırım. Stoklarım. Daha önceki yaptığım gibi.
Ama şu an hep verip almak istemiyorum. Şu an hesabımızda 50 won, diğer hesabımızda 31 won paramız var. 82 won'a yakın bir miktara ulaştık. 222 EP'e kadar düştü. Eğer ki 150-160'a kadar düşerse sen bence alınabilir. Biraz satışlar durdu. Evet arkadaşlar, şöyle pazarı tek pazara düşürmeye karar verdim. Şöyle 50 won kalan tüm hep kuponlarını aktardım. 4 hesabımızda vardı. Bir hesabımızı eledik. Bir hesabın 2 envanter 90 adete yakın bir tane sattık. Şöyle arkadaşlar aktarıyorum. 82 won paramız var. Şu an 3 hesabımızda kaldı. Devam edelim. Şöyle arkadaşlar pazarımızı bozduk. Depocudan hemen Yang'ı won'a çevirelim. 15 won olacak şekilde alalım. Hesabımıza 97 won paramız oldu. Tekrardan hemen ben pazarımı kuracağım 89 üzerinden. Kalan hep kuponlarım daha mevcut. En uyguna koyan benim. Çünkü ben koydukça onlar biraz daha düşürmeye çalıştılar. Mecburen elimde bayağı var. Satmam gerekiyor. Piyasa benim şu an. Tekrardan kurdum arkadaşlar şöyle. Satılmasını bekleyelim. 1T 340M olacak şekilde bir satış gerçekleştirdik. Ekran dolmuş olabilir. CH1'deyim. Depocudan won'a çeviriyoruz arkadaşlar. 13 won yazalım şöyle. 110 won paramız oldu. Hemen tekrardan son kalan app'lerimize tekrardan pazara atalım. 89'dan 90M'den daha doğrusu. Bunların satılmasını bekliyorum. Zaten müzayede daha 1-2 saat daha süresi kaldı. 1-2 saat içerisinde yine böyle 1-2 envanter satabilirsem bizim için güzel olur. 2 envanter sattık. Şu an 3 envanter satmış olacağız arkadaşlar. Müzayede başladı başlayalı. Şu an 110 won paramız var hesabımızda. Daha kuralı arkadaşlar 2-3 dakika olmadı. Şu an görüyorsunuz hızlıca çekiliyor. Satılsın, bizim için daha işimize gelir. 1T 500M olacak şekilde paramız oldu. Tekrardan bunu 15 won olacak şekilde won'a çevirelim. Çevirmedi çünkü yank yeterli. Aslında won'a çevirmemiz biraz sıkıntılı ama sürekli yan çardadan spamlıyorum arkadaşlar. Hani 10 tanesi 9 won'dan satılır diye amacım depocuya ekstra komisyon vermemek ama mecburen satıyoruz arkadaşlar. Çünkü o şekilde alan pek olmuyor daha doğrusu. Tekrardan şöyle kuracağım hemen. 10M 10M'dir. Çünkü son bir envanter kala 2 won'a atmayı düşünüyorum. Bakalım neler olacak ama bu şekilde sattığım halde de bakalım kaç won getirimiz olacak bu akşam üzerine. Devam edelim. Arkadaşlar şu an görüyorsunuz hızlı hızlı çekiliyor. Daha pazarı kuralı 1 dakika olmadı. Hızlıca satmaya çalışıyoruz. Yine bak tekrardan açıklama gereğinde bulunuyorum sizlere. Ya diyebilirsin ya kardeşim elinde çok güzel var. Hani güzel bir sayı miktarı var. Uygun fiyatı da aldı. Bir won'a neden satmadı? Arkadaşlar şu an herkesin elinde var app kuponu. Herkesin elinde olduğu için herkes bir won'dan bekletemiyor. Ben de şahsen bekletmek istemiyorum. Amacım seri satmak, karımı elde etmek, tekrardan bu ticarette veya farklı bir ticarette devam edebilmek. Amacımız kar yapmaz. Kar yapıyor muyuz? Yapıyoruz. Açgözlü olup bir ay boyunca beklemek yerine de bugünlerde karın %50'sine kazanmak şu an için daha mantıklı baktığınızda. Devam edelim. Evet arkadaşlar görüyorsunuz şu an hızlı şekilde satıyoruz. Şu an hızlı şekilde satışlarını gerçekleştiriyoruz app'lerin. Şu an müzayede hala devam ediyor. Şu an app'in yarısına yakın satmış bulunmaktayız. Şu an almaya devam ediyor arkadaş. Biz bunları zaten tekrardan won'a çevireceğim. Won'a çevirdikten sonra pazara son Kalanları bu şekilde atmayı planlıyorum. Won'a çevirelim şöyle 14 won olacak şekilde. 14 won'umuzu şöyle çeviriyorum arkadaşlar. Çevirdik. 144 won paramız oldu. Son bu hesapta 8 tane kaldı. Bu 8 taneyi de kuralım hemen. Tekrardan yan hesabıma geçip oradan gerçek satış yapmaya başlayacağım. Şöyle hemen kuralım arkadaşlar. 4 envanter kaldı arkadaşlar. Ya bak şu an hala da çekmeye devam ediyorlar, görüyorsunuz. Bunlar satıla dursun. Hemen tekrardan şey yapacağım. Paketimi yan hesaba aktarıp yan karakterle satmaya başlayacağım. Çok güzel ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, bitti. 151 won paramız oldu. İki hesapla birlikte 151 won paramız oldu. Ben hemen karakter atıyorum. Hatta öncelikle depoma paketi aktaracağım arkadaşlar. Daha görünüşlü veya daha hızlı satabilmek için. Evet arkadaşlar, şöyle Esra karakterimize geçtik. Şu an görüyorsunuz iki envanter de full ve satılmaya başladı şöyle 89M'den. Mükemmel gidiyoruz. Hemen kurar kurmaz çekmeye başladılar. Biz tekrardan böyle bu hesapta da şöyle iki envanter bitecek şekilde ayarlayacağız. Çünkü bir hesabımız daha var satılması gereken. Bu akşam muhtemelen bitireceğim diye umut ediyorum. Evet arkadaşlar, müzayede bitti. Müzayedenin başlama ve geçen süre zarfında 169 won 68 M'lik satış gerçekleştirdik. 3 saat veya 4 saat içerisinde 170 won'a yakın bir satış yaptık. Doğrudur. Şu an bir hesaplarıma gireceğim. Bakacağım şu an 169 won paramız var. Yan hesaplarımızda kaç hep kuponumuz kaldı? Ve sattığımızdaki oradan gelecek won'u merak ediyorum. Hemen yan hesaplarımıza geçelim. Öncelikle hep kuponlarımızı sayalım. Saydıktan sonra yan hesaplarımızdan kardan 10M veya 20M kardan kaç won getirisi olacak onu merak ediyorum. 169 won'un üstüne koyacağız ve diğer hesaptaki kalan Beyazıt'taki won'u toplayacağım. Bakalım kaç won paramız olacak. Hemen yan hesaplarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, Esra karakterimde totalde tam 67 tane hep kuponum mevcut. Şu an burada 45, burayı da toplayınca 67 tane yapıyor. Yan hesabıma geçelim. Orada kaç tane var hesaplayalım. Evet arkadaşlar, şöyle yan hesabıma geçtim. Kio Game ticareti yeni kurmuştuk zaten hep kuponları alırken. Burada ise totalde şu an 77 adet var. İki hesabın hep kuponlarını toplayınca 144 tane hep kuponu yapıyor. Şimdi biz 144 taneyi 80'den değil de 90'dan sattığımız farz edersek 129 won'a yakın para miktarı gelecek buradan. 129 won. Eğer ki 95'ten 136 won. Hemen yan hesabımıza kaç won vardı? 144 tane app kuponumuz vardı. 95'ten sattığımızı farz edersek 136 won 80 para yapıyor. Bu hesabımıza ne kadar won paramız var? 169 won 68 M. Buna düz 170 won diyelim arkadaşlar. Zaten öncekinden de böyle küsuratları yuvarlayalım. 136 won demiştik. Artı 170 won da burada var. Ayrıyeten de arkadaşlar şöyle benim hesabımda da 84 won param var. Toplayınca arkadaşlar ne yapıyor biliyor musunuz?
Toplayınca 390 won para yapıyor. Biz bu ticarete neyle girmiştik? 333 won. Eksi 333 won diyelim. 57 won totalde karımız olmuş olacak. 57 won. Tabii ki daha satacağım. Satmam gereken hala 95'ten sattığımı farz edersek. Hatta şöyle 80'den sattığımı farz edersek yine 50 won'a yakın bir karım olmuş olacak. Süre 2 gün içerisinde olan süre. Ben müzayedenin geleceğini biliyordum. Bak şöyle illa takviminizi bilmenize gerek yok. Müzayedeler arası olan gün farkını hesaplayabilirsiniz. Bir önceki müzayede 20-25 gün içerisinde gelmişti. Ne oldu? Son böyle 5-10 gün aralıkları kalmıştı. İlla demiştim yani bu 5-10 gün içerisinde müzayede çıkacak. Her mutlu kazançlar. Happy Hour zamanlarında. Dikkat edin, hep kuponları çıkar. Yavrucuk sandıkları çıkar. Normal ay taşı sandıkları, özel sandıklar çıkar. Normal oyun içi çarkı çıkar. Görüyorsunuz müzayede çıkabilir. O yüzden böyle Happy Hour zamanlarındaki takvimlerinizi kendinize göre bilmeniz lazım. Mesela yavrucuk kutusu ne zaman çıktı? 2 hafta önce. Bunun 2-3 hafta daha olmayacağını farz ediyorum, biliyorum. App kuponları. Ne zaman çıkmıştı abi? 2 hafta önce. App kuponlarının süresi kaç gün kaldı? 17 gün. Ne demek? 2 hafta sonra tekrardan app kuponları çıkabilir. Yani bu yüzden bu şekilde tahminen yürüterek neyin ne zaman geldiğini öngörebiliyorsunuz. Bunun için ekstra bir özelliğinizin olması gerekmiyor. Sadece takvimleri sadece kafanıza tutun. Kafanıza tutamıyorsanız not alın. Bu bölümde bu kadardı. Ben bu won'u hatta yan hesabıma aktaralım. Şöyle sohbet satırı da açık kalsın. Beyazıt Köy Game adlı yan karakterime şöyle 169 won 68 M'ime aktarıyorum arkadaşlar. Hemen bakalım yan hesabımızdan ne kadar para olmuş. 253 won 79 yan paramız olmuş. Daha satılacak bayağı bir hep kuponlarımız var. Çok güzel bir iş. Hemen tekrardan bugün içerisinde hep kuponlarını 95'ten böyle atıp atıp satmayı hedefleyeceğim. Bundan sonraki videoda totalde 20 ile 25 wonluk hesap çekilişi yapacağım. Hesabın içlerini dolduracağım. Zırhı, eli, kaskı, işte kolyesi, bileziği falan derken güzel böyle sürgünlük, karışık böyle bir tane hesap yapmayı planlıyorum. Çekiliş bundan sonraki videoda olacaktır. Kendinizi ona göre hazırlayın. Unutmayın ki 2 hafta süresi olacak çekilişin. 2 hafta sonra eğer ki bu çekilişe çok talep olursa eğer artık ayda 2 defa veya ayda 1 defa böyle çekiliş yapmayı planlarım. Sizin istekleriniz doğrultusunda. Bu videoyu da beğenip abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür eder. İyi günler dilerim.